Bu videoyu üç maddede özetleyecek olursak, birincisi çocuğumuzdan kaçmıyoruz. Çünkü kaçsak bile sonrasında çocuğumuz o ağlamaları ya da öfke nöbetlerini yaşıyor oluyor. İkincisi tutarlı ve kendi duygularımızın da farkında olduğu bir süreç yönetiyoruz. Üçüncüsü ise kavuşma anında tekrar her seferinde ilişkimizi tazeleyerek çocuğumuza güven duygusunu aşılamaya çalışıyoruz. Bir yere gitmesi gerektiğinde çocuğundan kaçması gereken ebeveynleri siz de görmüş olabilirsiniz. Bu durum belki deneyimlemiş, hatta şu anda deneyimliyor bile olabilirsiniz. Ebeveynin bir yere gitmesi gerektiğinde ağlama krizleri, öfke nöbetleri geçiren veya sadece bir köşede oturup saatlerce ağladıktan sonra yorgun düşüp uyuyakalan o çocuk. Gelin bu duruma biraz daha yakından bakalım. Çok zorda kalmadıkça ebeveyn gömleğini üzerinden çıkaramayan bir anne ya da babadan bahsediyoruz. Yani acil durum olmadıkça çocuklarını bir yere bırakmaktan artık imtina ediyorlar. Ayrıca çocuklarını bir yere bırakmaktan imtina ettikleri için genelde birbirleriyle vakit geçirmenin de fazla lüks olduğunu düşünüp artık neredeyse birbirleriyle vakit geçirmeyi unutacak duruma gelebiliyorlar. Şimdi gelin bir de duruma çocuk tarafından bakalım. Çocuklar dünyaya yeni geldiklerinde güvende hissetmek için aslında anne babalarına ihtiyaç duyarlar. Çünkü dünyaları daha çok yeni ve çok belirsizdir. Bu durum uzun süre normal olarak kabul edilir. Fakat iki üç yaşından sonra birkaç saatliğine de olsa çocukların ebeveynlerinden ayrılabilmesi beklenir. Bunu da belirttikten sonra şimdi aklınızda şöyle bir senaryo canlandırmanızı istiyorum. Acil bir işi çıkmış bir ebeveyn var bu tarafta. Diğer tarafta ise diğer yetişkinlerin oyalama çabası altında sürekli annesini ya da babasını gözetleyen o çocuk. Bu aslında ne anlama geliyor biliyor musunuz? Bu çocuk uyandığı andan tekrar uyuyana kadar çevresinde o ebeveynini sürekli gözlemlemek durumunda kalıyor. Bu durumun çocuğun beyni için ne kadar yorucu olabileceğini düşünüyor musunuz? Bu soruna doğru yaklaşılmasa bile problemin birkaç yıl içerisinde ortadan kalktığını gözlemleyebilirsiniz. Fakat bu noktada şunu belirtmek gerekiyor ki yaşamın ilk yıllarında temelinin atıldığı ilişki ve bağlanma şekli aslında çocuğun bütün hayatını etkiliyor olacak. İlk yıllarında edindiği bağlanmanın nasıl bir şey olduğu algısı aslında ilerleyen yıllarda çocuğun arkadaşlık ilişkilerini ve daha da ilerleyen yıllarda romantik ilişkilerini de etkiliyor olacaktır. Ben Mücahit Emin Türk ve çocuklarla çalışan bir psikolojik danışmanım. Bu durumun ortaya çıkarabileceği sorunlar üzerine konuştuysak gelin biraz da ne yapabiliriz kısmına bakalım. Öncelikle çocuğunuz çok fazla ağlıyor diye ondan kaçmanın bir faydası olmadığını siz de farkındasınızdır. Hatta muhtemelen siz gittikten sonra görmekten kaçındığınız ağlama krizleri de gerçekleşiyor olacaktır. Bu yüzden ağlasa bile çocuğumuzdan kaçmak yerine nereye gideceğimizi ona basit cümlelerle anlatabiliriz. Ve daha sonrasında bir veda rutini oluşturabiliriz. Bu farklı bir öpme şekli, farklı bir sarılma ya da ufak gıdıklamalar gibi şeyler olabilir. Bunu artık siz çocuğunuzla kendi aranızdaki bağa göre şekillendirebilirsiniz. Bunları yapıyor olsanız da çocuğunuz muhtemelen bir süre daha ağlamaya devam ediyor olacak. Bu süreçteki en önemli noktalardan birisi ısrarla ve sebatla bunu sürdürmeniz gerekliliği. Zaten Siz aslında bu açıklamayı yapmıyor olsanız da muhtemelen siz gittikten sonra çocuğunuz ağlama krizleri geçirmeye devam ediyor olacak. Bu yüzden onu açıkladıktan sonra gitmek aslında süreci çok daha sağlıklı bir hale getirmenin ufak bir parçası diyebiliriz. Daha sonrasında dikkat etmemiz gereken ikinci şey ise çocuğumuza güven verebilmek. Güven verebilmek derken ne demek istiyorum? Aslında siz daha bir yere gitmeniz gerektiğine karar verdiğiniz anda çocuğunuzun vereceği tepkilerden dolayı bir kaygı, stres yaşamaya başlıyorsunuz. Ve çocuklar da annesinin babasının duygularını emin olun çok iyi okuyorlar. Fakat yapamadıkları bir şey var ki bunun arkasındaki sebebi tam olarak göremiyorlar. Yani çocuk siz bir yere gideceğiniz zaman karşısında kaygılı, stresli bir anne görüyor. Ve muhtemelen zihninde gerçekleşen düşünceler şu şekilde oluyor. Annem gidiyor. Fakat bunun bir devamı yok. Bu konuşmanın içerisine çocuğunuza ne zaman döneceğinizi veya ne yapmaya gittiğinizi açıkladığınızda aslında geri döneceğinizin de sözünü vermiş oluyorsunuz. Bu rutinin üçüncü bir adımı var. Bu da kavuşma anı. Fakat öncesinde farklı bir konudan bahsetmek istiyorum. Nesne sürekliliği kavramına hepimiz az çok aşinayızdır. Aslında bunun üstüne bir de duygu sürekliliği diye bir kavramı da eklememiz gerekiyor. Duygu sürekliliğiyle ne demek istiyorum? Nesnelerin varlığını zihninde takip edebilen çocukların aslında belli bir yaştan sonra da duyguları da zihninde takip edebilme becerisine duygu sürekliliği diyebiliriz. Bu yüzden duygu sürekliliği kavramının zayıf olduğunu bildiğimiz çocuklarda döndüğümüzde onlara kendimizi, ilişkimizi ve birbirimize karşı olan duygularımızı tekrar hatırlatmamız gerekiyor. Bunun için ne yapacağız? Aslında döner dönmez çocuğumuza kocaman bir gülümsemeyle sarılacağız sadece. Bunu yaptığımız zaman çocuğun zihninde de annemin bir yere gitmesi gerekti. Ben biraz üzüldüm evet. Geri döndü. Şu an ikimiz de mutluyuz. Bu durum aslında o kadar da kötü olmayabilir miymiş döngüsünü tekrar ettirmek. Böylece her geri döndüğümüzde çocuğumuzun zihnindeki duyguları tekrar tekrar onarıp tamir ettiğimizde çocuğumuz hayata güvenli bağlanmayla temellerini atıyor olacak. Bu videoyu üç maddede özetleyecek olursak, birincisi çocuğumuzdan kaçmıyoruz. Çünkü kaçsak bile sonrasında çocuğumuz o ağlamaları ya da öfke nöbetlerini yaşıyor oluyor. İkincisi tutarlı ve kendi duygularımızın da farkında olduğu bir süreç yönetiyoruz. Üçüncüsü ise kavuşma anında tekrar her seferinde ilişkimizi tazeleyerek çocuğumuza güven duygusunu aşılamaya çalışıyoruz. Benzer problemleri yaşayan anne babalar yorumlarda nasıl çözümler bulduklarını anlatırsa aslında benzer problemleri yaşayan diğer anne babalara da fikir vermesi açısından faydalı olacaktır.